Diyarbakır Çınar ilçesinde Emniyet Müdürlüğü'ne yönelik saldırı gerçekleşmişti. Hemen arka tarafında lojmanlar vardı. Lojmanların arka girişinde, Emniyet Müdürlüğü'nün arka girişinde İHT duvarına ilk belirlemelere göre bombalı araçla saldırıcı gerçekleştirilmişti. Çocuk, kadın, yine sivillerin arka tarafta yaşayan sivillerin yan tarafta çıkan binalar var. Binaların çökmesi sonucu da çok sayıda burada yaralı çıkardı. Emniyet Müdürlüğü lojmanlarında da iki yaralı çıkardı. Eş zamanlı saldırı olmuştu. Yine Çınar Mardin Karayolu üzerinde, Diyarbakır Mardin Karayolu üzerinde bulunan ilçe jandarma komutanlığında da uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlenmişti ve aynı zamanda da bombalı araçla Emniyet Müdürlüğü'nün arka tarafında, arka girişinde, lojmanların giriş tarafında bombalı araçla saldırı gerçekleşmiş. Şu anda Lokman Açıkgöz'ün evinde çalışmaların bittiğini söyleyebiliriz. Şu anda çalışmalar devam ediyor. İçeride ses arabası yaptılar. Seslenme gerçekleşti. 3 çocuk biraz önce çıkarıldı. Birinin durumu ağır olduğunu söyleyebiliriz. Hemen Emniyet Müdürlüğü'nün de kameraman arkadaşım Mehmet Kayan'dan göstermesini rica edeceğim. Lojmanların şu anda girişi görünüyor. Ve burada da çok neredeyse dış tarafı tamamen yıkılmış durumda diyebiliriz. İtfaiye ekipleri de orada bir taraftan yangını, bir taraftan da yaralı varsa yaralıların ses vermesini istiyorlar. Onu da yoğun bir çalışma devam ediyor. AFAD ekipleri akşam 11.30 itibariyle ilk olay yerine gelmişlerdi ve burada çalışmalarını sürdürdüler. Dediğim gibi biraz önce bir çocuk çıkardılar, masanın altında kalmıştı. 6 aylık bir bebekti. Bu bebek de mucize eseri kurtulmuştu. Çünkü enkazın iki katı, enkazın birinci katında, zemin katında kalıyordu. 112 ekipleri de burada çalışmalara destek veriyorlar. Çok sayıda ambulans burada. Saldırının hemen akabinde Diyarbakır merkezde de sokağa çıkma yasağının, Altın Mahalle'de sokağa çıkma yasağının bulunduğu Sur ilçesinde de şiddetli çatışmalar ve patlamalar meydana geldi diyebiliriz 11.30 sularında. Yine o saldırıyla birlikte Bismil Emniyet Müdürlüğü ve Batman'da da saldırı gerçekleşti. Saldırılarda uzun namlulu silahlarla gerçekleştiği bilgisi elimize ulaştı ve saldırıda ölen ve yaralanan olmadığı söyleyebiliriz.